Kendine saygı duymak. Kulağa basit geliyor ama çoğu insan ne anlama geldiğini gerçekten bilmiyor. Hayatında gerçekten kendine saygı duyduğunu gösteren davranışların neler? Çoğu insan bu soruya cevap veremiyor. Çünkü kendine saygı bağırarak ilan edilen bir özgüven değil. Günlük hayatta sessizce attığın küçük adımlardan oluşan bir duruş aslında. Kendine saygı kiminle konuştuğundan, nerede durduğundan, hangi sözleri kabul edip hangilerini reddettiğinden belli olur. Kendine saygı sınır koyabilmek, vedalaşabilmek, kendini duyabilmek ve kimsenin seni senden daha değerli görmesine izin vermemek demek. Bu videoda kendine saygısı olan insanların en belirgin beş davranışını anlatacağım. Ve şunu iddia ediyorum. Bu beş maddeyi hayatına koyduğun anda ilişkilerin, kararların, hatta enerjin bile değişecek. Hazırsanız başlayalım. beş numara. Duygusal istismarı tanırsın ve kim olursa olsun izin vermezsin. Kendine saygısı olan biri duygusal manipülasyonu hissettiği anda fark eder. Gaslighting, suçluluk yükleme, sürekli eleştirilme, küçümsenme. Ve en acısı şu, bunu yapanlar çoğu zaman yabancılar değil, ailemiz olur. Ama kendine saygı duyan biri kan bağı ile haklılık arasındaki farkı bilir. Aile bile olsa seni yıpratan davranışlara kapı açmaz, mesafe koyar. Bu bir isyan değil, kendini koruma refleksidir. dört numara. Hayatını sadece maddi gösteriş üzerine kuranların dünyasına girmezsin. Kendine saygı, tüketim ve gösteriş yarışına kapılmamakla da ilgilidir. Sürekli marka peşinde koşan, hayatını kim daha parlak görünür yarışına çeviren insanların enerjisi bulaşıcıdır. Kendine saygısı olan biri bilir ki gösteriş içi boş bir başarı hikayesidir. Gerçek zenginlik, özgür olmak, huzurlu olmak ve kendi değerine göre yaşamakta saklıdır. Şov dünyalarından uzak durur, kendi temposunda ilerler. üç numara. Kırıldığında susmak yerine duygunu sakin ama net ifade edersin. İçe atmak kolaydır ama en çok da seni zehirler. Kendine saygı duyan biri birikir birikir patlar döngüsünü bırakır. Duygularını suçlamadan, bağırmadan, boğmadan ama çok net anlatır. Bu davranış beni incitti. Böyle hissettiğimde uzaklaşmak istiyorum. Buna sınırım var. Bu drama çıkarmak değildir. Bu kendini görünür kırma cesaretidir. iki numara. Kimseyi değiştirmeye çalışmazsın. İnsanları değiştirmeye çalışmak kendine saygının en büyük düşmanıdır. Çünkü birini değiştirmeye çalıştığında aslında şunu söylersin. Benim mutluluğum senin dönüşmene bağlı. Kendine saygı duyan insan bu tuzağa düşmez. Herkesi olduğu gibi kabul eder ve ekler. Sen değişmek istemiyorsan ben yönümü değiştiririm. Bu güçtür. Ve bir numara. Sana faydası olmayan şeylerle vedalaşmayı bilirsin. Kendine saygının en büyük işareti gidebilmektir. Sana iyi gelmeyen insanlar, bitmiş ilişkiler, tükenen arkadaşlıklar, seni yoran eşyalar, ortamlar, alışkanlıklar. Hepsiyle vedalaşabilirsin. Değersiz hissettiğim yerde durmak zorunda değilim diyebilmek kendine verebileceğin en büyük hediyedir. Kendine saygı duymak büyük laflarla değil, günlük seçimlerle ortaya çıkar. Hangi insanlara yaklaşacağın, hangi sözleri kabul edeceğin, hangi kapıları kapatacağın. Ve en önemlisi kendini nasıl gördüğünle ilgilidir.
Bu beş davranıştan hangisi sende en çok karşılık buldu? Ya da hangisini hayatına eklemek istiyorsun? Yorumlarda mutlaka paylaş. Emin ol yalnız olmadığını göreceksin. Kendine saygı duyduğun bir hayat inşa etmek işte böyle küçük farkındalıklarla başlıyor. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.